Yakalamayı başardı Hamsici.
Çok bekletiyorum.
Futkaos oyuncularına doğru bakmaya devam ediyor.
Çok yakın zannediyor.
Aha.
Helal.
Akif'in attığı yere 4-1
Dokunma yere düştü.
Hadi Kalse.
4-1
Hadi Kalse.
Reis'in atmış olduğu bomba sonucunda.
aradalar kanka.
Çok bekledik Kalse.
Şimdi Nigma Galaxy'den son isim
Patlat oğlum Akif.
Reis çok iyi bomba oğlum.
Rauf aradan çıkartıldı. Oyun sonunda, gün sonunda 3 temsilcimiz top 3 yaparak bitiriyorlar günü.
Çok güzel.
Hadi.
Bizim burayı hızlı almamız lazım yoksa Reis gelecek.
Öyle en azından 3-3'e getiriyoruz işi. 3 maç yabancılara, 3 maç bize.
Ah.
Ve senin de söylediğin gibi 3 takımımız da 4 oyuncuyla son bölüme geldi.
Yok.
Şu anda S2G ve Futkaos arasındaki yakınlaşma devam ediyor.
Hadi be, hadi be. Nere yapma be,
Kalse Storm
Öyle geldi.
nere yapma be.
yere çekti bombasıyla.
Nereye gelecek dedim.
Swain üst taraftan yerdeki Hamsici'nin skor garantisini
Hamsi çekilmesin yerde. Alın onu.
Aa, fut nereye vurdu biraz.
takımına kazandırıyor. Artık iki taraftan
Sio da vurdu.
Aha Sion'un yere bak.
da bir kayıp olmak üzere.
Yo çok iyi yerdesin Sio. Sio çok iyi yerdesin Sio.
Next Rüya tepeden Wildcats Next Rüya seyrediyor.
Diyor açar mısın lan oyunu?
Yani Wildcats ne güzel seyrediyor. Hatta düşen oyuncuların orada garantisini bile almak için iyi bir fırsata sahipler. Falconist üzerine doğru gelen mermiler söz konusu. Falconist kendisini yere bıraktı. The Wolf patlama hasarıyla şimdi aracı patlatıp Falconist'i düşürüyor.
Sio'ya bizimki Sio'nun yanına çıksa çok iyi olacak. Araçla.
Yani yere düşen oyuncular sürekli kaldırıldığı için ekipler tarafından Kane şimdi dokunma bir kez daha yerde.
Evet.
Geçiyorlar galiba.
Futkaos için ama işler bu sefer son nokta olabilir.
Onun fut nasıl yaşıyor?
Çünkü yerden oyuncuları kaldırıp bir yandan alan geldiği için alana
Can azalıyor.
Tamam biri
koşmaları çok kolay
Can azalıyor.
bize geldi.
olmayacak.
Biri geldi, üçü
Birden fazlası bize
Rocky son isim
geldi.
gelmiş olabilir.
olarak kalmıştı.
Bize geldi. Üçü geldi.
Rocky de yakalanınca oyun sonunda Wildcats, Nextria ve S2G arasında
Hadi oğlum.
Helal.
Helal.
4'e 4 bir mücadele izleyeceğiz.
Hadi oğlum. Bombaları fazla yok.
Bombaları var mı? Sio sen de oğlum olaylan.
Ne diyorsun?
Ne diyorum? Kafa
Nasıl düştü?
Yapma.
kafaya diyorum. 50-50.
Ben de kafa kafaya.
Ya tamam.
İyi olan kazansın diyorum.
Ben de kafa kafaya diyorum. Bu arada Kalse yerde.
Alabilir miyiz?
İki takımda da bir isim yerdeler.
Birisi çıksa geriye alır.
Sio oynatmıyor ki.
İki takımda da bir isim
Lan ah lan.
Aha.
yerde.
Tamam devam et sen var ya Reis.
Bak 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 tamam tamam.
Reis sis bombası içerisine doğru bir deneme yaptı.
Kalse'yi alalım baba.
Hemen takım arkadaşı Kalse'ye dönüp onu kaldıracak.
Sio oynatmaman lazım senin oğlum.
Yeniden pozisyonun 4'e 4'e geldiğini söyleyelim.
Tam Hamsi'nin yeri de iyi bence abi.
İyi de bomba yiyebilir.
8. alanın kapanmasına 2 saniyelik bir süre var. Sonrasında zaten 9. alana geçeceğiz. Ve 9. alanda 360 derece olarak alan kapanmaya başlayacak.
Hadi oğlum.
Kapatalım lan birini hadi.
Bence izleyicilerimizin merakla beklediği Ulelek bu Wildcats Nextria
Ama alan alan.
Reis'in üzerine geliyorlar.
3 savaşında gelen iki temsilcimiz hangisi karar?
Reis'in üzerine geliyorlar. Bu geçirme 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 geçirme.
Hadi kadar bilmiyorum. Savaşa bağlı.
Yaklaşacak. Savaşın şiddeti artacak Dukest. Şimdi Kane aşağı tarafa doğru zıpladı.
DBS atıyor. Mermisi mi yok?
Sis bombası içerisinden Reis mermileri gönderen isim. Herhangi bir
Onda mermi kalmadı abi.
Az mermileri var.
isabet bulamadı. Şu ana kadarki bölümde iki
Oo.
Az mermileri var.
tarafta.
Yakına sokmamamız lazım.
Simulator arkada.
Bu da bitirdi.
Frozen Simulator'a doğru mermileri gönderiyor. Önündeki yükselttiği Simulator iyi kullanıyor.
Çok güzel lan Reis.
Helal iyisin oğlum. Sağını vurdun oğlum.
Şimdi Reis Swain'i yere çekti.
Önün kaldı.
4'e 3'lük oyuncu
Sokma yakına.
Molly bekletiyor.
avantajını S2G lehine getirmiş oldu.
Tamam.
Swain'in garantisi de alınıyor.
Yakına girmeye gerek yok. Yakına girmeye gerek yok.
Ve alanın ortasını kontrolü
Çok iyisin oğlum
Gelecekler,
şu anda
sen.
gelecekler üstünüze.
tamamen S2G oyuncularında. Bence galibiyet şu anda S2G'ye çok daha yakın.
Gelmek zorundalar üstünüze. Hadi oğlum.
Yanıcılarla da evet. Yani şu anda S2G tüm kontrolü almış durumda. Bakalım denge bozacak bir hamle gelecek mi Wildcats Next Rüya'dan?
Hiçbir şeyleri kalmadı. Çok iyisiniz oğlum.
Şimdi ön taraftaki Kane'e bakıyor işler birazcık.
Hamsi düştü.
Yapma.
Çok dikkatli olması lazım. Zwolf Hamsici'yi yakaladı. Pozisyon 3'e 3'e geldi. Ama tabii alan kapanmaya devam ettiği için Wildcats Next oyuncularının ileriye doğru hamle yapması gerekecek. Birazdan açığa çıkacaklar ve Reis kayanın
Lan bir bombamız olsun.
Çok güzel.
arkasında açığa çıkacak olan rakiplerini bekliyor.
Gir çık, gir çık. Çok güzel.
Zwolf'u yakalamayı başardı.
Çok güzel.
Nice lan.
Kane yere düşürüldü.
Çok güzel.
Yes be, yes
İşte bu lan.
Frozen artık tek başına son kalan
be. Helal lan.
Aslanlarım benim lan.
isim. O da yakalanınca
Helal lan. Helal lan.
Siz böyle zor alanlar oynarsınız.
günün son mücadelesinde bir kez daha S2G
Nexia'nın da eline sağlık. Güzeldi.
Elinize sağlık.
galibiyeti izliyoruz.
Hepinizin.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Winner winner chicken dinner S2G.
Onlar.
S2G de
Sona
Çok, çok güzel
Gladiators
3 Türk takımı kaldı.
oynadılar.
gibi bugünü iki galibiyetle kapatmayı başarıyor.
Çok güzeldi.
Dedi ama Akif bir
Ulelek kaldı.
Bildi. Rise bildi. Rise bildi.
Yarına kaldı.
Rise bir tane daha win lazım
TDM'e kaldı.
Yarına kaldı Ulelek.
olur, olur dedi.
Şöyle coşkulu bir Ulelek yarın gelecektir.
Bol bir kill dedi ama çok da değil ama güzeldi.
Ama işte Reis'in, işte Hamsici, Kalse ve Sion'un.